Selam. Biraz oturalım burada. Ay. Şöyle. Hava kaç gündür bir bulutlu bir soğuk. Bir iki kere sobayı açtık, yandı. Buradaki brandalarımızı çıkardık. Yarın camcı gelecek. Cam takacağız. Böyle komple açtık buraları. Ay takıldım. Komple buraları açtık. Branda vardı buralarda. Şimdi buralara cam yapılacak yarın. Sineklikte inşallah şu pis sineklerden kurtulacağız yani. Her yer sinek. Her yer sinek. Bak bak bak. Şuraya bak bak. Kaç tane. Bunlar tabii azalmış hali. Şuraya bak. Her yerde sinekler. Artık yarından sonra girersiniz siz buraya. Bugün hava sakin. Bir gün uyanıyoruz aşırı soğuk. Böyle rüzgar esiyor, yağmur çiseliyor. Bir uyanıyoruz güneş çıkmış. <laughs> Ayvalarımız oldu bu arada. Dün iki tane kopardım. Duru geliyorum yanına. Duru da okuldan geldi. Şimdi ay, ağzıma sinek giriyordu. Okuldan geldi. Şimdi kendi kendine oynuyor. Babası bisikletini yaptı. Tavuklarımız da burada otlanıyor. Gezen tavuk. Yumurtalarımız iyi maşallah. Bayağı düşmüştü. Yeni tavuk falan aldık. Şimdi gideyim ayva kopartayım. Çocuklar çok seviyor. Organik. Organik. Ay, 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 gücüm yetmedi. Zaten sol kolumla bir şey yapamıyorum. Heh. Şöyle. Canım ayva. Şöyle cebime koyayım. Böcek var mıdır acaba ya? Ya da dur sen burada bekle şimdi. Cebime koymayayım. Çok korkuyorum <laughs> böceklerden. Oyt. Bir tane daha var. Her yerde diken daha ya. Bitmedi gitti bu dikenlerde. Derin uyuyor. Okuldan geldi. Ayağı daha iyileşmedi. Valla ayvadan başka bir şey yok şu an. İşte yazın kayısı olmuştu. Şeftali olmuştu. Ne oluyor ya? Şimdi ayva oldu. Ah ah. Ay anam anam. Anacım anacım. Anacım terliğim girdi ya. Anam o kadar yumuşak ki buralar.
Of, gideyim de ayağımı bir temizleyeyim. Önce şu ayvaları bırakayım. Ha bu arada garajımızı yaptık. Önce dur şöyle bir göstereyim. Dur şunları ben cebime koyayım gene. Ay paneller de ötmeye başlamış. Evet, garajımızı yaptık. Burası garaj. Bir de kazanımızı koyduk içeriye. Arabayı buraya sokacağız. Daha buraya tabii böyle bir rampa yapacağız taşlardan. Kömür aldık. İlk defa bu sene. 2 ton kömür aldık. Kömürün tonu 4,5'tan aldık. 2 ton daha alacağız. Buraya da kazanımızı kurduk. Bizim soba yakıyorduk biliyorsunuz. Kazan çok güzel ya. Bayağı ısıtıyor. Buraya da böyle kazanı koyduk. Çok güzel oldu. Dolduruyoruz 4-5 çuval kömürü buraya. Şurada yeri var buraya. O kendi kendine kömürü çekiyor. 3-4 gün gidecekmiş. Böyle ahşaptan, tahtadan yaptık garajımızı. Güzel oldu ya. Güzel oldu. Hep bir şeyler yapıyoruz diyorum ya işte. Buradayken hep bir şeyler yapıyoruz. Ondan sonra kalan tuğlaları, tahtaları, şeyleri de buraya yerleştirdim. Şöyle bunlar burada dursun. Şimdi daha evin önü yapılacak. Şuradaki paletlerden de dumana ev yapacağız. Duru geliyorum. Duru da kendi kendine oyun oynuyor. Sepet almış diyor, yemek yapacağım. Şimdi bacamız burada da bu bacayı yukarıya doğru çıkartacağız. Şurada baca. Onu takacağız. Daha takmadık. Onun aparatını yapacağız. Öyle güzel oldu ya. Maşallah. Vallahi şu kadar yer bir sürü para tuttu he. Tahtası, ondan sonra dibine tahtaları işte şey yapmaya, çimentosu, şıngılı, ondan sonra çivisi, cartı, curtu. Şöyle tavanda şöyle. Vallahi bir sürü para tuttu ya. Bir de üstüne kömür, kazan. Çok üst üste geldi vallahi. Ucuza bir şey yok zaten. Öyle. Bahçe bitti zaten artık. Bahçede bir şey kalmadı. Bu şimdi inşallah ekeceğiz buraya ağaçlar. Güzel olacak. Bahçede ağaçlar çoğalacak. Evet, şimdi gidelim kuzumuza bakalım ne yapıyor. Durucuğum ne yapıyorsun?
Odun topluyor.
Odun mu topluyorsun? Odunları biz atıyoruz. Topluyoruz. Ne yapacaksın? Yakacaksın mı?
Evet.
<laughs> Duru kendi kendine oyun oynuyor. Hadi bisikleti bir sür şöyle bir hızlı git. Ondan sonra gel bana doğru. Sepeti de koy. Heh.
Mesela pek bir şey yapıyor.
Ya sepetle gel, çok güzel oluyor. Komşumuzun yeri burasıydı. Şimdi çıkartıyor, son bu kaldı. Aşağı geçti o. Aşağıda konteyner. Kapımızın önü boşaldı. Şimdi bu kapımızın önü bizim yolumuz burası 3 metre. Şimdi buraya da demir kapı yaptıracağız. Yani bu yol komple bizim. Şu gördüğünüz ağaçların oradan böyle yola kadar bizim yolumuz. Ay buraları çamur galiba. Çok gelme. Buradan geri dönelim anneciğim. Ay, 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 ay gidiyor musun? Ben de cebime ayvaları koydum. <laughs> 29 Ekim gösterisi yapıyorlar. O yüzden çok ödev verilmemiş.
Şeyim düştü.
Neyin?
Molam düştü.
Çiçeğin mi düştü? Bak orada da ayvalar var.
Bunları ben akşam giyeceğim.
Ha. Hadi gel şimdi bahçede yemek yap. Dön.
Tamam.
Duru giydi eski şeylerini. Dışarı çıkarken eski giyiniyoruz. Çünkü maalesef <laughs> akşama kadar her yeri çamur, toz toprak. Lastikleri dün biz şişiremedik. Babası yoktu. Şimdi babası şişirmiş. Sürüyor baksana, jet gibi sürüyor maşallah. Baba. Şimdi misafir gelecek. Yumurta almaya gelecekler de bir de elmalı pasta yaptım. Çay da yaptım. Komşularla yiyip içeceğiz. Hem yumurta alacaklar, hem satış, hem sohbet. <laughs> Ay. Çarşamba günü doğum günüm, 15 Ekim. Yeni bir yaşa gireceğim inşallah. Yaşlanıyoruz be. Gerçi geçen bankaya gittik. Annemin emeklisinin bir şeyini halletmeye. Oradaki kızlar Derin yanımdaydı küçük. Anneme demişler. Hani onun kızı mı falan. Hani hiç anlamamışlar yani. O kadar genç gösteriyorum canım. <laughs> Ondan sonra annem de demiş ki 9 yaşında bir tane daha kızı var demiş. Bir şok olmuş bankadaki kızlar. Hiç göstermiyorum canım. Ama göstermesem ne? Burada da araba temizliyor. Süloş. Bu saksıyı kim düşürmüş?
Çamaşırları da astım buraya kurusun diye. Kurumuyor bir yerde. Güneş yok. Video çekiyorum Duru'yu da Duru'yu arıyorum şu an. Duruş!
Burada yakacağım.
Ne yakacaksın?
Şimdi akşam olmuş.
Akşam olmuş. Hadi anlat. Hadi anlat çiçeğim. Ne yapıyorsun?
Şimdi böcekler beni yiyormuş. O yüzden ben de şey yapacağım.
Ateş mi?
Yarasalar geliyormuş.
Ay diken batmış üstüme de elime de battı. Ha, ateş mi yakıyorsun o yüzden?
Evet.
Sen ateş yakmayı biliyor musun ki?
Biliyorum.
Ya ben bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun?
Ne
Yere oturmuyorsun inşallah. Üstüne yeleğini giy ama. Bak burası serin. Heh, şimdi ateş mi yakıyorsun? Yandı mı, tutuştu mu?
Evet. Evet.
Hadi oh ısınıyoruz şimdi. Çok üşüdük. Oh. Gökyüzü de zaten bulut bulut. Bulutumsu. Baksana.
Ben de biraz şey topladım. Bunları yiyeceğim.
Bulut. Her yer bulut.
Ot topladım.
Güneş yok. Bugün hiç güneş yok. Güneş olmadığı için paneller de ötüyor. Dıt dıt dıt.
Değil mi?
Soğuk be.
Ama.
Niye?
Evet. Bademlerimi de topladım.
Hı hı.
Dur şunları da yakalım.
Onları da yak.
Bunları da şey yap.
Bak ayva kopardım.
<gasps> Bunlar şimdi burada.
Kurtlu ayva.
Evet.
Ben bir gideyim bakayım fırına. Geliyorum.
Tamam.
Yiyecek mi çayla elmalı pasta?
Yiyeceğim.
Yiyelim mi?
Evet.
Tamam.
Ama kapının önünde.
Tamam ben o zaman hazırlayayım kapının önünü.
Şey kapama anne.
Neyi? Videoyu mu? Tam çekeriz gene. Manzara. Manzara bele. Aşağıda bir tane amca geziniyor. Şöyle manzaramız. Güzel. Şimdi gideyim bir eve. Kuşlarımız da hep buradalar. Bir sürü kuşumuz var. Bir sürü serçe. Ben şimdi gideyim bakayım fırına pişti mi? Ondan sonra kızımla şurada çay keyfi yapalım.